Herkese merhaba. Avrupa'nın en büyük müzik dükkanlarından bir tanesindeyiz. Bu e, satıcıların gelip de bize gelişi böyle, aslında bu kadar fiyatı falan dedikleri yer tam olarak burası. E, çok büyük bir yer. E, dışarıdan videolarını çektim. Muhtemelen onları da görürsünüz. Birkaç tane gitarın fiyatına bakalım. E, ne kadar fiyatı satıyorlar onları bir görelim. Etrafı bir görün. E, biraz alışveriş yapalım. Birkaç yüz euroluk alışveriş yapalım. Ondan sonra devam ederiz. Gel. Gel. Buradaki Ibanez'in fiyatlarını söyleyeyim ben size. Ibanez bizde e, en çok satan gitarlardan bir tanesi. Mesela bu akustik gitar Ibanez'in e, bir X iki modeli. Fiyatı da dört yüz kırk beş euro. Devam edelim. Birkaç tane daha gitar var. Burası çok büyük. Bizde satılmayan markalar da var. Ee, genelde bizde satılan markalardan bahsedeyim ben size. Ovation var. Ovation çok e, on on beş yıl öncesinde, yanlış bilmiyorsam çok bir zaman öncesinde değil de e, Türkiye'de satışa girdi. Ovation'ın şu plastik kasaları e, çok popülerdi. Mesela bu gördüğünüz arkadaşın fiyatı çok güzel bir gitarmış. beş yüz kırk beş euro. E, bunları siz düz otuzla çarpın, küsuratını sonra eklersiniz. Bunlar akustik gitarlar. Şimdi Fane diye bir marka var. Bu markanın gitarları bizde satılmıyor diye biliyorum. Satılıyorsa da yorumlara yazarsınız. Şu mağazada vardı diye. Fiyatlar hepsini tek tek söyleyemiyorum ama ben gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Akustik gitarların fiyatları üç yüz euro bu arkadaş mesela. Epiphone. Bu gitarlar var Türkiye'de. sekiz yüz doksan dokuz euro. Bu Epiphone hangisiymiş? Git sıfır beş olan modeli. Git sıfır beş ile başlıyor. Bakalım Yamaha'lar var. Yamaha bölümüne bakalım. Ortega bizde çok satılmıyor. Ortega'yı Türkiye'de görmedim. Takamine çok fazla var. Takamine altı yüz yetmiş euro. Akustik gitar bunlar. Bu arkadaşın fiyatı yedi yüz euro civarında.
Takamine çok güzel gitarlar. Hem elektro klasikleri hem klasik gitarlar hem de akustik gitarlar çok güzel gitarlar. Bakalım, Ortega'yı demiştik. Devam edelim. Fame'in gitarları var. Fame'in ukulelesi var. Şimdi Yamaha'ya bakacağız. otuz dokuz euroya ukulele var. Küçük. Böyle hediyelik. otuz dokuz euro. Yani kırk euro desek bin iki yüz liraya geliyor fiyatı. O civarda bir şey. Gitar askıları on euro. Cinsiyet ve sevgili tercihleri farklı olan arkadaşlar için böylesi de var. Geldik Yamaha'ya. Şimdi Yamaha'nın klasik gitarları var. Yamaha C otuzlar var. En çok popüler C kırklar var Yamaha'ların. Bizde en çok satılanlar onlar. Yazın beş bin beş yüz lira civarında falandı fiyatı. Şimdi o modellerden bulabilir miyiz? C otuzlardan falan bilmiyorum ama C X kırk var mesela burada. Fiyatı yüz altmış euro. otuzla çarptığımız zaman, e, dört bin sekiz yüz lira gibi bir fiyat yapıyor. Bu bizdeki fiyatlar vergi dahil oluyor tabii ki. Hatta şöyle, gitarın bir tanesini alıyorsunuz, bir tane daha alıyorsunuz gitarı. O da vergiden dolayı. Burada bir tane gitar alsanız yetiyor. Burada C G serileri daha fazla. Mesela bu da C G serisi. Bunun fiyatı beş yüz altmış euro. Bunlar klasik gitarlar. Şurada da klasik gitarlar var. Bir de böyle reyonu komple göstereyim ben size. Ne kadar çok gitar olduğunu bir görün. Ibanez var baş tarafta. Ibanez'in klasik gitarı var. Kesik kasa üç yüz on dokuz euro. Modelini söyleyeyim. G A on bir C E Ibanez'in gitarı. Merhaba canım. Bu adamı da hiç sevmem. Burada J D diye bir gitar markası var. yetmiş euro. Bunlar başlangıç gitarları. Yani biz, e, Köln Halk Eğitim Merkezi'nde öğrencilere ders vereceğimiz zaman başlangıç gitarı olarak bunları söylüyoruz. yetmiş euro. E, yani iki bin yüz lira. Ya bizdeki Barcelona tarzında bir gitar. Biraz daha şöyle hızlı böyle burayı göstereyim ben size. Sadece reyon olarak bakın. Yamaha'nın gitarları var. Yamaha'nın akustik gitarları var. Birkaç tanesini örnek olarak söyleyeyim ben size fiyatlarını. Bu çocuk güzel çalıyor. Bunun bıraktığı gitara bakın. Şu fiyat Yamaha G F G. Bu bin euro. Asgari ücretle iki tane alabiliyorsunuz. Hatta üstüne borç bulmanız gerekiyor. Yamaha'nın jumbo kasaları var. bin seksen euro. Burası Yamaha'nın akustik gitar reyonu.
Burası çok büyük. Yukarıda üflemeliler var. Piyanoların olduğu bölüm burası. Onun üstünde işte davullar, orf çalgıları vesairelerin olduğu bir grup var. Ee, gezmesi çok uzun zaman alıyor. Yani bütün bir reyonu dolaşmak, bütün bir mağazayı dolaşmak çok vakit alıyor. Ama gördüğünüz kadarıyla çeşit çok fazla, yer çok büyük. Ee, arkada kargo e, tırlarını görmüştünüz. İlk girdiğimde orayı göstermiştim gelirken. Yani sipariş verdiğiniz zaman da alabiliyorsunuz. Köln'e yolunuz düşerse Köln'e bir saat. Yani böyle tram, tramla, tramla giderseniz tramvayla, trenle falan bir saati buluyor. Keman, elektro kemanların olduğu bir bölüm var. Yukarı katı var. Söylemiştim. Aşağı katta depo bölümü var. Kargolarınız hep oradan çıkıyor. Buradaki enstrümanların büyük bir çoğunluğunu deneyebiliyorsunuz. Biz girdiğimizde bize öyle söylediler. Piyano bakıyorsanız deneyebilirsiniz. Hepsi kulaklık ve jacklarla bağlı. Hatta denemek için eve de götürebilirsiniz falan dediler. Yok dedik. Böyle kocaman devasa bir yer. Hatta arka tarafta da bir özel yapım bölümü var. Yanlış görmediysem eğer. Özel yapım olanları orada sergileyip denetebiliyorlar. Stüdyo gibi bir odaları var orada. Biraz daha küçük, ses yalıtımı yapılmış. Orada da deneyebiliyorsunuz. Amfilerin, akustik gitarların olduğu bir bölüm var. Elektro gitarlara daha hiç gelmedik. Bunlar sadece normal gitarların, akustik ve elektro klasiklerin, klasik gitarların olduğu bölümler bunlar. Aşağı katı gezmiştik az önce klasik gitarlar için. Elektro gitar reyonu burasıymış. Biraz önce de birkaç çekim yaptım. Ben size birkaç tanesini daha göstereyim.
There you go, sir. Thank you very much.
Thank you so much.
Have a nice day.
Ee, bir miktar alışveriş yaptım. Şimdi onun ödemesini yapacağım ama ben size elektro gitarların olduğu kısmı göstereyim. Ee, Ibanez'in, Gibson'ın olduğu gitarlar var. Yan tarafa geçiyorum. Godin gitarların olduğu bir bölüm var. Allah'ım. Ibanez'ler, Godin'ler, Fender tabii ki olmazsa olmaz. Bu da Fender bölümü. Fender bölümüne bir tane de şöyle bir şey koymuşlar. Çok güzel değil mi?
Bas gitarlar. Akustik bas gitarlar var. Burası bu mağazanın birinci katı. Bunun gibi iki kat daha var yukarıda ve e, fazlasıyla çeşit var. İstediğiniz her türlüsünü seçebiliyorsunuz. Şimdi ben buraya kadar geldim. Alacağım birkaç tane pedal, kulaklık vesaire vardı. Bunları yazdırıyormuşuz. Aşağı kasaya ödemesini yaptığımız zaman bizi orada teslim ediyorlarmış. Burası da pedal bölümüydü. Az önceki yardımcı olan arkadaş geldi. Almak istediklerimizi aldı. Karşı tarafta da stüdyo bölümü var. İşte restoran, tuvalet, piyano katı vesaire falan. Kafesi de var içeride. Kafede bir şeyler içerken siparişinizi veriyorsunuz. Hazırlıyorlar. Az önce söylediğim test bölümü. Böyle küçük stüdyo tarzı bir yer var demiştim. Orada gitarları test edebiliyorsunuz demiştim. Burada bir bölüm var. Şöyle içerideki amfileri göstereyim. Yan tarafta başka bir deneme odası var. Burası gitar deneme odaları. Tabii gitar test room on yazıyor. Yani on tane test odası varmış. Diğer dokuzu nerede bilmiyoruz. Şöyle diğer gitarları da göstereyim. Elektro gitarların fiyatlarına da bakalım. Mesela burada bir Yamaha var. iki yüz seksen dokuz euro. üç yüz yirmi dokuz euro. Başka bir Yamaha. Epiphone'lar var. Fender bakalım ya. Stratocaster bakalım. Onun fiyatlarını merak ediyorsanız. Ondan sonra da inip alışverişinizi tamamlayalım. Şurası Fender bölümü. iki yüz yirmi iki euroya Fame marka bir gitar varmış mesela. Fender Stratocaster. İşte boğulmaktan korktuğum yerdeyim. Bu Fender sekiz yüz yirmi dokuz euro. Bunlar muhtemelen Amerikan yapımı Fenderler. Ee, orijinal olan Fenderlerden. Klasik Fenderlerden var mesela. Stratocaster kasa. Şunun fiyatını merak ettim ya. Bunun fiyatına bakmak istiyorum. Biraz yukarıda ama muhtemelen göremeyeceğim. Şuradan bakalım. yedi yüz doksan dokuz euro. Doğru okuyorumdur umarım. dokuz yüz on dokuz euro. Şu klasik olan Fender dokuz yüz on dokuz euro. Şurada mavi olan var. iki bin iki yüz doksan dokuz euro. Model numaralarını falan etiketlerini görüyorsunuzdur zaten. yedi yüz yetmiş yedi euroya şöyle bir Fender var. Çok güzelmiş rengi. Burada Telecaster'lar var. Bir tane Telecaster fiyatı bakalım. yedi yüz yirmi dokuz euro.
Ya tabii ki fiyatları bize euroya çevirince yüksek ama Türkiye'de satış fiyatları kim bilir ne kadar. Devam edelim, alışverişimizi tamamlayalım. Güzel bir mağaza. Ee, yolunuz düşer de Avrupa'dan alışveriş yapacaksanız bir denk getirip uğrayabilirsiniz. Ama buradaki fiyatlar e, ortalama olarak şöyle söyleyebilirim. İncelediğim kadarıyla bin euro civarına iyi bir enstrüman alabiliyorsunuz. beş yüz euroya orta seviye, böyle yüz euroya falan da böyle başlangıç seviyesi gitarlar alabiliyorsunuz. Bizdeki markalar çok burada yok. Bizde biraz daha uyduruk, böyle Çin malı ürünler daha fazla. Burada daha kalitelileri var. Yamaha zaten bu işte isim yapmış yerlerden bir tanesi. Yamaha gibi bir e, markadan gitar alıyorsanız eğer uzun süre kullanıyorsunuz. O yüzden Türkiye'de beş altı bin lirayı gözden çıkarıyorsanız burada da üç dört bin lirayı e, yani yüz elli iki yüz euroyu gözden çıkarmanız gerekiyor buradaki gitarlar için. Devam edelim, birkaç tane fotoğraf daha var. Ben size onları da ekleyeyim. O fotoğraflarla beraber her yeri de gezmiş oluruz. Kendinize iyi bakın şimdilik. Böylelikle Köln'de bir müzik mağazasında tanıtımını yapmış olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere.